Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan. Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Plat Elo'da, Plat üç Elo'da yetmiş dört L P'de mid'e Talon oynamak için buraya toplanmış bulunmaktayız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra. Bugün büyük ihtimal Kassadin'e karşı ama sanki lane mi değiştirdiler? Ona bakacağız. Bir Kassadin gördüm. Heh, geliyor Kassadin geliyor. Kassadin'e karşı Talon oynayacağım. Normalde Vel'Koz'un yeni kostümüyle oynayacaktım ama ve lakin şimdi Kassadin aldığı için Vel'Koz alırsam yani bu çocuk bizi üzer. Ben de üzülmek istemiyorum kardeşim. Ben yenmek istiyorum. Ben dövmek istiyorum. İki gündür video atamadım size, kusura bakmayın arkadaşlar. Aslında iki gün önce bayağı bir dört tane falan video deneyip hiçbirinden e, verim alamayıp hiçbirini atmamıştım. Ama ve lakin e, dün de vergi dairesine gitmiştim. E, ve İzmir'e taşınmayı düşündüğüm için İzmir'de de ev arıyorum deli gibi. Yani sürekli birileriyle görüştüğüm için biraz yoğunum bu aralar. Elimden geldiğince e, video atmaya çalışacağım. İzmir'de arkadaşlar oturanlar, tanıdığı olanlar, emlakçı memlakçı, e, İzmir hakkında bilgisi olanlar bana bir Instagram'dan mesaj atarsa işimize yarayacak şeylerden. Şuraya gel. Vallahi kesti. Ona da ölürsün artık. Vallahi çocuğa bak la, girdi ormana iki tane kill aldı çıktı Master Yi ile.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Çılgın çocuk Enes Batur ya. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenir misiniz? Şey ya. Şey ya. Ya hiç gitmesem daha worth'tü bu arada ya. Bir de ben uğraşayım şununla.
Kimin hesabında olduğunun umurunda değil.
<laughs> Biraz da ben darlıyorum. Acık da ben darlayayım. Da şu X P'leri kaçırmam hiç hoş olmadı. Şey hey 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 bırak onu bırak onu bırak. O farmı yere bırak. Şu farmı pushlayacak mısın artık? Bak vallahi dalarım ha. All in yaparım sana. Bak flash'ın yok senin. Şöyle bir pıçkılayım da seni. Heh, ben attım. Ne var lan? Ne var oğlum?
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Bak bana artistik yapma ha. İyi, biz bunu bayağı zorlarız ya. Şimdi ürünlerden de Peximent girdim. Ya ama o iki milyon da yani.
Sadece
Sen de bizi koparıyorsun, iki tane minyon. Gelmiş bize artistik yapıyor. Ben ne anladım ki bu işte. Şş, bir yaklaşsana, bir şey deneyeceğim. Hey hey. Hey hey bir yaklaş. Hey. Minyonları kaçırıyor. Al bakayım şunu.
Kırdan sağ çıkardım.
Ee. Oğlum bak boş atar yapmayın bana. Kesecekseniz delikanlı gibi gelirsiniz dalarsınız bak. Öyle işte gelen Q sallayam. Olmaz, böyle olmaz arkadaşlar. Böyle olmaz bu iş. Geleceksen gireceksin kardeşim. Hiç korkun olmayacak. Hadi Kassadin yaklaş koçum.
Kılıcımı kemikleriyle yiyeceğim.
Lane bana pushlayacak zaten her türlü. Ya da vurayım, W atacak çünkü zaten. Şöyle bir W sallayayım. Hadi hadi uza. Benim manam falan bitti ya. Ben base mi atsam acaba?
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Şunu da alayım da base atayım. Ya dün, dün değil, iki gün önce yayında Bannerlord oynadım. Hafif bir e, drop sorunu yaşadım Bannerlord'da. İşlemciye bir overclock yapacağım. Olmadı yeni işlemci alacağım. Onu da düşünmem gerekiyor. Çünkü e, bende Ryzen beş var. Merak edenler için. Hani çok yeterli kalmadı benim için en azından. Çünkü kayıt aldığımız için, yani yüksek kalitede kayıt aldığım için e, tabii ki de işlemci zorlanıyor. Hele yayınlarda daha çok zorlanıyor. Onu bir çözmem lazım. Aklıma gelmişken öyle söyleyeyim dedim. Ryzen'ın hangi serisini alayım mesela, onu da bilen varsa mesela o da olabilir. Ya gene ben de anlıyorum da. Hani gene bilgi almak amaç. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Mesela bazı konularda çok şey bildiğimizi düşünürüz ama ve lakin yeni şeyler de öğrenebiliriz o konuda.
Acımız.
Yanlış mıyım? Aa, pembe atılmış. Hiç sevmediğim şeyler. Alayım. Ya bu çocuk akıllı oynuyor. Kassadin şimdi bana artistik yapsa ben onu keserim çünkü. Bir de Kassadin A P'lere karşı güçlü. Hani en azından biraz. Öyle aşamasında zaten güçlü değil.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Ama akıllı oynarsan Kassadin'de de öyle de bazen kill alabiliyorsun ya. Hani karşındaki oyuncuya da bağlı Kassadin oynarken. Şimdi ben bunu çok baskılıyorum mesela. Böyle bir seri combo atarsam mesela canı yanar. O kanamayı da vurdurtabilseydim iyi hasar atacaktım.
İsimsizler mezarlığına bir ceset.
Aslında full combo yapsam bir anda. Acaba damage'im yeter miydi? Onu düşündüm şimdi. Ya mesela bu da şey. Yani bir talon O T P olsaydım işler farklı olabilirdi.
Kılıcımı kemikleri.
Hemen lane'i pushlayayım. Yani pushlayacağım için base attırmıyorum.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
İşte buna kaza derim. Seni sinsi araba. Kardeşim bunun sıçrası yok. Oğlum adamı o kadar seri kestim ki. Tak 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 tak. Şu oğlum hayırdır la bak. Şş, emanet çıkardım.
Şeyin
Nereden çıkardım belli değil. O kadar seri kestim ki herifi ben bile şaşırdım ya. Şuna vurayım ben, az daha para ver bana. Para ver para. Hadi. Bu kostümü de deneyeyim dedim ha. Bu da kara orman talon. Aa para. Para buldum ya. <laughs> Bedava. Ben timeout aldım bu arada ya. Hiç umurumda değil.
Bıçak sırtı.
Cooldown'u alayım hadi ya. Hadi alayım hadi. Hadi hadi gönlünüz olsun hadi. Timeout'ı alsa mıydım almasa mıydım onda çok kararsızdım aslında. Ama timeout'lı da güzel oluyor ya. Farm pushing'imizi hızlandırıyoruz.
Sadece aptallar
Kaç farm almış o? elli sekiz. Burası yok bu arada. Bu arada Q'sunda timeout'ın çalışmaması çok saçma bence. Talon. Bakın çalışmıyor. Ya bence ağır saçmalık. Çalışması lazım. Yani Q ile alıyorum ki pushlamayayım. Ama artık pushlamam lazım. Çok minyon geldi. Kassadin'in biraz sabrını zorluyorum da çocuk risk almıyor. Biliyor tehlikeli bir adamım. Fark etti yani. Neşter çıkardım. Nereden çıkardım bile belli değil.
Çıkamazlar.
Adam korktu. Haklı yani. Ben olsam ben de korkarım. Şey he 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 he. Bırak bu minyonları. Hey. Sana diyorum ki o minyonları bırak.
İsimsizler mezarlığında bir ceset daha.
Bu minyonları bırak kardeşim. Ah hır var. Hır yeli inceleme geliyor. Hır yeli.
Bana ters gitme.
Ben şimdi buraya girsem ne olur? Canını yakarım ha. Oğlum nereye giriyorsun? Manyak çocuk. Ya oğlum şu an gözlerim yaşarıyor. Siz de görüyor musunuz benim gördüğümü?
Bu işi çabuk bitirelim.
Ona ölme ya. Adam sekiyor oğlum, ne yapayım?
Acımı büyüklerimle bileceğim.
Tamam ben bu kuleyi yıkarım.
Tamam. <laughs> Peki abi. Güzel komboymuş. Zaten kaçardım bu arada. Ama ben çıkarım buradan ya. Abi hiçbir şeyim yok ya. Oraya girersen bak ölürüm. Beni sokma hiç oraya. Ya biraz <coughs> daha gezmeli oynasam fena olmayabilir de. Güzel egzoz. Yaşarsa geleceğim. De yani bütün parti burada.
Çocuk oyuncağı.
Anam mute ya. Anlamıyor. Abi hiç mi oyun bilmiyorsunuz ya? Kassadin'in bota gelmesi falan. Okey de abi yani ne yapalım? Ne istiyorsun? Ne olsun istiyorsun yani? Şimdi pitleri düşün. Tamam ben Talon'um. Ben geldim diyelim. E bizim master'ımız var. Ki adam zaten ölüydü yani. Ejder'in orada öldü.
Bu işi çabuk.
Yani oraya niye yaklaşıp ölürsün ki yani? Boş. Yani flame atması gereken bu oyunu bilen biri olsa flame atması gereken benim zaten. Çünkü sen Kassadin'i kastırıyorsun. Ya ben nasıl yedim onu? <clears throat>
Bilirsin
Ha, şuradan geldi. Oy uçtum. Vallahi uçtum ha. Adamla beraber uçtuk ya. Kardeşim ışınlanmayı buldum. <laughs> Ya Lee Sin çöp. Lee Sin bize bir şey yapamaz. Onu anladık. Şu an Kassadin feed. Ya işte Yuumi olması sıkıntı. E, yakalayamaz herhalde diye düşündüm. Valla flash atsa bir korkardım.
Bıçak sırtında.
Güzel, midi pushladığı için solodan kaybediyor. T P attı direkt. T P Kassadin'den geliyor yanına. Öldü. Pushlarsan geleceğim kardeşim.
Bak ne güzel yerde bekledim, gördün mü? Adam kucağıma düştü. Ya boş flame abi, boş. Yani flame işi boş iş. Bakın yani. Hiçbir zaman işe yaramadı ya. Hiçbir zaman. Oyunu kazanmak istiyorsan flame atmaman gerekiyor zaten. Erdem hadi. Burası Warrock T R değil arkadaşlar. Bütün gün beklemeyeceğiz.
Asla taviz vermem.
Hadi abim hadi. Kaç abi kaç. Bende hiçbir şey yok. Can yok, bir şey yok. Hiç zorlayamam orayı. Bakın ya, bu kadar. Temiz temiz oynuyoruz. Fıtı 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 fıtı. Şimdi benim hasarım çok iyi. sekiz sıfırım. Hasarım çok iyi. Dipçik gibiyim maşallah maşallah. Farmım yüz kırk beş. Ne farmdayım. Al hadi farmı sen. Bende çok kill var zaten. Burada mısın? Nereye kaçıyorsun abi?
Sadık olduğun
Vallahi çocuk tutmasaydı flash atmayacaktım ona hiç. Ay, basıldık ya. <laughs> Üstüne oturuyormuşuz. Ben biraz şuraya doğru ineyim. Azıcık da bara doğru. Ulti basamadım lan. Son anda kitle kontrolü uyguladı ya E ile. Giden olursa ulti basıp gitmeyi düşünüyorum. Vallahi her şeyimi harcadım ya. Ya girsem çok büyük shutdown vereceğim şu an, ölmek istemiyorum. Hmm, ayakkabıyı ben değiştiriyorum bunu ya. Ya gezginin bilmiyorum, çok önemi yok bizim için. Ya musibeti niye satmıyorum? Çünkü üründen heal basınca hareket hızı alma girdim. Yani o her zaman işime yarar.
İşi çabuk bitirelim.
Yani karabalta parasını full çıkarıp base'e atsam daha iyi. Mesela iki iki yüz kasarım ben. Ki zaten öndeyim baya. Ya bir ölümün dansı aslında karabaltadan sonra düşünüyorum. Zonya'sı var mı onun? Yok. Dur oğlum.
Çok çok dengesiz kaldım ya. Abi oraya bastın da sen. O iş biraz yalan ya. Burası biraz yalan. Ve Kassadin yine. Ya abi şu Yuumi'yi kim açık bırakır ben anlamıyorum ki ya. Zırh şu Yuumi yüzüne böyle olduk. Yetişebilir miyim acaba? Bir ihtimal. Çaldım. <laughs> Ya. Eğlendim. Arkadaşlar. Baron çal. <laughs> Eğlendim ya. Ama insan bir yazar gerçekten ya. Ayıp ya. Gitmişim baron çalmışım. Jhin'e triple attırmışım. Oyunun dönüm noktası orası.
Acımasız.
Şimdi fark ettim diyor. Bana vurma. Bana yaklaşma. Ne oldu? Kassadin yine kesti. Anasını satayım. Ya benim Caitlyn veya Kassadin'i kesmem lazım ya. Girsem ne yaparım acaba?
Valla fena vurmadım da. Bu arada orada Yuumi olmasaydı bence çok rahat şey keserdim. Caitlyn'i keserdim.
Ya Talon'un early'deki gücünü bayağı kullandım aslında. Takımı yaymaya da. Bence team fight yapmamamız lazım bizim. Bizim team fight'larda güçlü olmadığımız belli şu an. Master Yi yok. Jhin çok kolay ölür. Ya aslına bakarsan Jhin de yok fight'larda. Çünkü Kassadin var karşıda. Atlayacak kafasına, yaracak çocuğun kafayı. Oğlum nereden görüyorsun beni? İyi kestim Caitlyn'i bari. Caitlyn yok fight'ta ama işte taşıyan Caitlyn değil. Taşıyan bu. Yuumi de girdi içine. Ya Kassadin Yuumi ile çok güçlü ya. Yuumi faktörüne kaybediyoruz şu an. Kassadin hala çok güçlü değil aslında. Neşe ne kadar var? Aslında Jayce'i... Jayce nasıl on yedi oldu ya? Ultim yok ya, oynayamam onu. Ben split yapayım ya. Levelde de bir tık geriyim. Şimdi onlar fight'e gitse ben ultiyle kaçabilir miyim acaba ya? Kassadin'den kaçamam ki. İyi. Baron'u aldık en azından. Yuumi nasıl öldü lan? Ha, Jayce almış. Bence çok worth'tü benim yaptığım hareket. Aşırı worth'tü, ondan kazandık. Ya ben oraya Lee Sin'le Talon'u çektim. Hadi Lee Sin neyse. Ef. Lee Sin'le Kassadin'i çektim. Kassadin'in o fight'ta olmaması yeterli zaten. Ki lane hala oraya pushlayacak. Değil mi? Evet. Lane buraya pushlayacak. Bu kuleyi alır minyonlar. Şimdi mesela buradaki wave ölecek. Şu wave birazdan yetişecek onlara. Şimdi şu minyonlarla beraber. Bu wave yetiştiği için araba minyon olacak. Araba minyon öldü. Şimdi bu wave daha üstün geliyor ya bundan. Bak şimdi bunların canı yok. Bu wave buna patır kütür vuracak.
Asla
Şimdi Lee Sin yok fight'ta. Ya zaten Lee Sin çok fight'ta bir etkisi yok. Bize en büyük sıkıntıyı şu çocuk çıkarıyor. Aha orada biri var.
Biraz biraz fazla vurdun sanki ya.
Lat da vardı. Ya ben çok kötü girdim bu arada ya ben oraya. Ya şu Yuumi faktörü o kadar çok uğraştırıyor ki arkadaşlar, siz banlayın Yuumi'yi. Ya mesela şu an şu Kassadin'in o kadar da güçlü olmaması lazım. Veya şu Caitlyn'in. Hadi Caitlyn'deki üç item crit vurur falan filan ama ben abi full build'im ya. Anladın mı? Full itemim ya. Yani bir time at bitik değil. Ama onun dışında yani gerçekten full item. Full item.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Öldürebilecek misiniz Kassadin'i? Ben buraya koşayım.
Bıçak sırtı.
Kim öldü? Abi bizimkiler öldü full. Ya öleceğim bir şey yok ya. Başaramadık.
Başaramadım.
Yani totalde en büyük faktör Yuumi faktörü bence yani. Ya botu reportlayacak bir olay yok ki abi. Abi Jace otuz beş K vurmuş ya. Kaç K vurdum? Ben otuz dört K vurmuşum lan. Ben gene elimden geleni yapmışım ya. Master bence çok kötüydü ya. Bu kadar geri düşen Lee Sin'e karşı Master Yi'nin hiçbir işlevi olmaması çok saçma yani. Master Yi bu ekipten kimseyi kesemez mi? Red çarpın yok mu senin? Var. Ağır yaran da var. Yapacak bir şey yok ya. Kaybettik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu videoyu da ben yine atayım. Ee, başlarda çok iyi oynadık. Çok güzel oynadık ama sonlara doğru toparlayamadık ve başaramadık arkadaşlar.
Başaramadım.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar olur. Canımız sağ olsun. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kaptan out. Hadi see you ya. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Hey.